Aldatma
Eşini öldürdüğünü on yıl sonra itiraf etti. Güldane Biçer iki bin on bir yılında esrarengiz bir şekilde ortadan kayboldu. Olayın üzerinden yıllar geçti. Ancak bir çocuk annesi kadına ulaşılamadı. Biçer'in ailesi de MügeAnlı ile Tatlı Sert programına katıldı. Konu derinleştikçe Güldane Biçer'in eşi olan Osman Biçer şüpheli olarak ön plana çıktı.
Şimdi her şey on altı Eylül'de oluyor. Ev sahibi sana geliyor. Senin karın erkeklerle konuşuyormuş. Biz böyle şeyleri kabul etmeyiz, evden çıkın diyor. Şimdi o gece iki şey olabilir. Sen bunu yaptıktan sonra A şıkkı kadına dersin ki git evden. B şıkkı kadını ortada kaybettin. İki şıktan biri.
bir şey olmadı Müge Hanım. O gün bir şey olmadı.
Müge Anlı'nın soruları Osman Biçer'i köşeye sıkıştırdı. Çelişkili cevaplar vermeye başladı.
Eşi tanımadığı bir erkekle konuşuyorsa daha ihanet için ne yapmak gerekiyor?
He. Bu kadar böyle ileri gideceğini ne bileyim ben, nasıl te- şey tarif edeyim kendimi ben anlamadım ki.
İleri gidecek derken?
He.
İşte tüm bu gelişmeler üzerine Osman Biçer gözaltına alındı. Çok geçmeden de her şeyi itiraf etti.
Ekiplerin detaylı çalışmasının ardından cinayet zanlısı olarak Osman Bey gözaltına alındı ve emniyette ifadesine başvuruldu. O ifade işlemlerinde Osman Bey cinayeti itiraf etti ve eşini kendisinin öldürdüğünü söyledi. Bunun üzerine cesedi gömdüğü yere gidildi ve o noktada yapılan kazı çalışmalarında kemik parçaları bulundu.
Katil zanlısının ifadesinde ise arkamdan çok işler çevirdi, beni aldattı. Ev sahibim bile eşimin beni aldattığını söylüyordu. Dayanamadım, öldürdüm. Az bile yaptım dediği ortaya çıktı. Osman Biçer gazetecilerin sorusuna da işte bu cevabı verdi.
Çok, pişman mısınız? Çok pişmanım. Seviyorum oğlumu, çok seviyorum. Çok pişmanım.
Vicdan azabı duydunuz mu?
Niye duymadım, niye duyacağım namusumu?